Şimdi önce şu temenniyle başlayalım. Yolu sonunda şampiyonlukla biten bir hikaye olsun. Hikayenin başı da işte sezon bitti. Muş'ta biz biliyorsunuz playoff'ta final maçında penaltılarla elendik. Daha sonra Kırıkkale Spor'dan yetkili arkadaşlar işte bizimle çalışmak istediklerini, görüşmek istediklerini söylediler. Önce bir Ankara'da görüştük. İşte kendi fikirlerimizi, onların düşüncelerini, neler olabileceğini. Sonra Kırıkkale'de tekrar görüşüp prensipte anlaştık. Protokolümüzü imzalayıp hayata başladık. Daha sonraki süreçte işte Adnan Başkan'ın önderliğinde oluşan transfer komitesi, yaptığımız toplantılar, gerek telefonla Zoom görüntülü toplantı, gerek birebir yüz yüze gelip görüştüğümüz toplantılarda bir kadro yapılanması, bir çalışma düzenimiz, işte bizim beklentilerimiz, olması gerekenler, onların bize sunabilecekleri adına güzel bir çalışma oldu. Bu dönemi iyi geçirdik. Transferler noktasında iyi gitti işler. İkinci kampı yaptıktan sonra üçüncü kamp inşallah gerekmez tesislerde. Eğer deplasmanda olursa ona göre bir plan, ama içeride oynayacaksak ona göre bir plan düşüneceğiz. Ama üçüncü kamp dediğimiz müsabaka öncesi kalan o 10 günlük süreyi, yani şu anda görünen tesisimizde yapacağız. Ama tesis olmazsa o zaman Adnan Başkan ve yönetimden bir talebimiz olabilir. Çünkü tesis olmadığı oyuncuların konaklaması, antrenman kalitesi, yapılan o 25 günlük bir aylık iş çöpe gider. Biz ne buranın ekonomisini ve hayallerinin çöpe gitmesini istiyoruz, ne de yaptığımız işin. Biz inşallah yolun sonunda şampiyon olmak istiyoruz.
Evet.
Ben bildiğim kadarıyla burada hiç müsabaka oynamadım. İşin garip tarafı. Ne futbolculuğumda ne. Ama burada oynayan arkadaşlarım var. Onlardan edindiğim, eğer işler iyi giderse çok coşkulu, çok takımını seven ve arkasına düşen bir taraftar kitlesi olduğu, takımını seven bir taraftar kitlesi olduğu bilgisi var, bilinci var. Zaten bizim de, benim de kendi fikrim, her zaman söylediğim, Lokomotif futbol takımı. Futbol takımı iyi olunca biz bunu Sakarya'da yaşadık. Sakaryaspor'a gittiğimizde 2000-3000 kişiyle başladı maçlar. Sonra stat full olmaya başladı. Çünkü mücadele, beklenti, orada bir futbol şehri biliyorsunuz. Takım seyirciyi çekmeye başladı. Oynadığı oyun ve aldığı skorlarla. İnşallah o süreci burada da yaşarız. Temennimiz o. Bir de şunu söyleyelim.
Tabii, buyurun.
<clears throat> Olacaktır tabii ki, ufak tefek aksaklıklar yaşanacaktır. Çünkü yeni kurulan bir takımız biliyorsunuz. Birçok yeni oyuncumuz var. Biraz hoşgörülü, eleştirel değil, destekleyen, taraf olan, taraftarı olan, takımına hoşgörüyle bakan bir Kırıkkale Spor taraftarı bizi, heyecanımızı ve oyunumuzu geliştirir. Onlardan beklentimiz bu. Bizi desteklesinler. İstediğimiz bu.
Öncelikle gerçekten böyle bir oluşumun içinde olduğum için çok mutluyum. Burada iyi bir ekip kuruldu. O ekibin parçası olmaktan dolayı mutluyum. Hedefimiz şampiyonluk inşallah bu sene. Kırıkkale'ye ikinci ligi inşallah hediye edeceğiz. Bugün ilk antrenmanımızı yapacağız. Bakalım, çok çalışıp Kırıkkale'yi şampiyon yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
İki kaleci var. İkisi de geçtiğimiz sezonlarda oynayan kaleciler. Sen de onlardan birisin.
Evet.
Bir rekabet olacak. Neler düşünüyorsun?
Kesin. Öncelikle bir başarı olacaksa bunun en önemli faktörlerinden bir tanesi kesinlikle rekabet. Rekabet ortamı sağlanmalı. Hep beraber bütün kaleciler olarak çok çalışıp tek hedefimiz şampiyonluk olduğu için elimizden gelen her şeyi yapacağız. İlk etap kampımızı Afyon'da yapacağız. İlk etaplı antrenmanlar zor olur. Çok çalışacağız abi.
Evet.
Ondan sonra bir herhalde üçünde hazırlık maçı var. Ondan sonra ikinci etap kampı için tam hazır olacağımızı düşünüyorum. Sonrası için şimdilik. Abi burada gerçekten iyi bir kadro kuruldu. İyi bir oluşum var. Başkanımızın desteği çok büyük gerçekten. Başkanımız da çok inanıyor. Onlar da bize inansın. Biz onlara inanacağız. Hep beraber bu işin üstesinden geleceğiz.
Yani Kırıkkale'miz uzun süredir beklediği bir şehir ve yönetim olarak bir havaya girdi abicim. Biz de bu kadroda olduğumuz için çok mutluyuz. 2-3 tane Kırıkkale arkadaşlarımız var.
Evet.
İnşallah bu sene üstümüze düşeni hem saha içinde bizler yapacağız hem de saha dışında yönetimimiz ve taraftarlarımız gerekli şeyleri üstlenerek yapacağız Allah'ın izniyle. Yani bu sene başarıya bir şekilde gideceğiz Allah izin verirse. Rekabet zaten olmadan başarı olmaz abi.
Evet.
Allah'ın izniyle hak eden oynasın. Şehrimizden hayırlısı mücadele verecek arkadaşım. Hepimiz birbirimizin terini silecek karakterdeyiz. Öyle bir duruşumuz var.
Evet.
Allah'ın izniyle hayırlısı olacak. Kamp süreci abim yani bizim için yoğun geçecek. Hocalar tarafından eğlenceli olacak. Yani Allah'ın izniyle biz çok çalışıp yani güçleneceğiz.
Evet.
İnşallah yani bizim için hayırlısı olur abi. Taraftarımıza bir mesaj şöyle söyleyeyim abi. Ben bir Kırıkkale olarak yani hiç olmadığımız kadar birlik beraberlik içerisinde olmamız lazım. Çünkü biz yani uzun süredir 3. ligdeyken ilk defa hedefe tutturulan bir takımımız var şu an. Bunun için bütün taraftarlarımızın birlik olması lazım. Küskünlerin gelmesi lazım şehrimizdeki taraftarlarımızın. Bu en yakınımızdaki de olur, en uzak şehirdeki de olur. Bu sene artık bir birlik beraberlik olmamız lazım.
Yani başarı öyle gelir. Öyle söyleyeyim.
Neler düşünüyorum? Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yani dün toplandık burada. Başkanım yemek organize etmiş. Güzel bir oluşum içindeyiz. Tanışma yemeği adına. Bugün kampa gideceğiz. Ben daha önce başarılar yaşadım, şampiyonluklar yaşadım. Buranın da şampiyonluk adaylarından birisi olduğuna inandığım için geldim. 10 numara pozisyonda dediniz. Ben bu yükü kaldıracağımı bildiğim için geldim. Daha önce de tek başıma da başardım. Takım arkadaşlarımla da başardım bunu. Yani şampiyonluğa ulaşacağımıza inanıyorum. Ben de bu şampiyonluğun parçasında pay sahibi olmak istiyorum. Elimden gelen de fazlasıyla yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Ne gerekiyorsa yapacağız yani. Birbirini daha öncesinde karşılıklı oynayan ekip oyuncu grubu var zaten. Birbirini tanıyan. Burada da güzel bir arkadaşlık ortamı var gibi görünüyor. Şu an için dün tanıştık zaten çoğuyla. Önceden burayı bilenler var, yeni gelenler var. Ya çabuk bir kaynaşma ortamı oldu. Bunu sahaya yansıtmamız lazım. Saha içinde önemli olan bütünlüğü sağlamak, saha içinde uyumu sağlamak. Bunu da ben yapacağımızı düşünüyorum. İnşallah birlikte başaracağız ya. Taraftar bu şehir bilmiyorum artık <laughs> futbolu özlemiştir galiba başarıyı. Bunu biz yapmaya geldik buraya. Bizi desteklesinler. Aceleci olmasınlar, sabretsinler. Yolun sonunda güzel bir yol kat ederek şampiyonluğa ulaşacağız ya. Sabretsinler, desteklesinler bizi. Diyeceğim bu kadar.
Öncelikle yeni sezonun şehrimize ve kulübümüze hayırlı olmasını diliyorum. Çok iyi bir yönetim, çok iyi bir başkan Adnan Duman önderliğinde, başkanımız önderliğinde çok iyi bir yönetim, çok iyi bir teknik heyet ve iyi transferlerle yola devam ediyoruz. Transferlerimiz devam edecek. Şimdilik iyi bir ekip oluşturduk. Birkaç bölgede eksiğimiz var. Onlarla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Hedef ikincilik parolasıyla yola çıktık. Umarım sonunda da başaracağımıza inanıyorum. İyi bir ekip, iyi bir arkadaşlıkla bu işi becereceğimizi düşünüyorum. Yine söylüyorum, bu şehrin Adnan Duman gibi bir değere sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her şeyle bu kulübe desteğini veriyor. Yönetim kurulu olarak destek veriyorlar. Bizler de elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah hedefe ulaşacağız.
Sezon başı başladığımız planlama doğrultusunda hedefe oynayan, şehri heyecanlandıracak, ayağa kaldıracak, iyi tempolu, güzel tempolu bir takım oluşturmaya çalıştık. Ve bunda da gayet başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Yaptığımız çalışmalar, yaptığımız transferlerle bakıldığı zaman şehrimizde bize geri dönüşlerde çok olumlu cevaplar oldu. Çok güzel cevaplar oldu. İnşallah şimdi bir kamp dönemi başlıyor. Tabii transfer yapmakla bitmiyor iş, takım olabilmekte. Takım olabilmenin en büyük yolu da bu kamplardan geçiyor. Kamplarda takım olabilme, takımı <clears throat> bir bütün halinde aile şeyi içerisinde takımı buraya bir tam hazır şekilde getirmemiz lazım.
Tabii ki biz şimdi futbolcuları transfer yaptık. Bunları sadece iyi futbolcular diye almadık. Kırıkkale'mizi benimseyecek, Kırıkkale'mizi hedefe götürecek kaliteli, referansları iyi oyuncular aldık. Baktığımız zaman da şimdi Kırıkkale'mizde bir yaklaşık 7-8 senedir hiçbir futbol havası esmiyor. Kırıkkale'miz tam bir futbol anlamında ölü gibi, ölü şehir <laughs> şeyine büründü, yani havasına büründü. Adnan Başkanımızın 2023-2024 sezonunda bu işte ne kadar ciddi olduğunu gösterdiği, kendi başkanı olmadığı halde Kırıkkale'mizin son dönemlerde, sezonun son dönemlerinde geçirmiş olduğu zor günlerde ekonomik kötülüğü yaşadı, işte ekonomik şartlarda kötülük yaşadığı dönemlerde ne kadar samimi ve ciddi olduğunu gösterdi, takımımıza sahip çıktı. Burada da bütün Kırıkkale olarak, yani bütün Kırıkkale'nin öne gelenleri, iş adamları, herkes, kimseyi ayırt etmiyorum burada. Kırıkkale Spor bütün Kırıkkale'nindir, şahsın değildir. Burada Adnan Başkanımız nasıl kulüp başkanı olmadığı halde bu takıma sahip çıktı, bu takımı ligde tutma yolunda maddi manevi girişimlerde bulunduysa, taşın altına elini koyduysa, bütün Kırıkkale olarak taraftarından, yönetiminden, halkından herkes 2024-2025 sezonunda gerçekten ciddi paralar, ciddi maliyetler harcanarak güzel bir takım oluşturduğumuza inanıyoruz. Bunu da dediğim gibi kamp sonrası ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Transferler bitti mi? Bitmedi. Şimdi kamplarda eksiklerimizi göreceğiz. Hocamızın talimatları doğrultusunda eksik bölgelerimize adamlar alacağız. Tekrar futbolcular alacağız. Bundan sonrasında da geriye kalan futbolcularımızın, Kırıkkale'mizin takımımızı benimsemesi, takımımızın şehri benimsemesi, bunlar hepsi birbirine bağlı. Bunları inşallah kamp döneminde yapacağız. Hazırlık maçlarımız olacak. Hazırlık maçlarımızda göreceğiz eksiklerimizi. Dediğim gibi bu takımı hep birlikte, bu bir ekip işi. Ekibinde bir parçası olmayınca olmuyor. Bütün Kırıkkale olarak bu takımı en iyi yere getirebilmek için, şampiyon yapabilmek için elimizden geleni yapacağız inşallah.